Ben Berrin, on altı yaşındayım. Annem ben daha bebekken bizi terk etmiş. Onu hiç tanımadım ve bir daha da dönmemiş. Beni büyük annem büyüttü. Babam sık sık ziyaretimize gelirdi. Ancak büyük annem benim hem annem hem de babam oldu. Hayatımın en güzel yıllarını onunla birlikteyken yaşadım. Ben on iki yaşındayken babam yeniden evlendi. Kadının benimle yaşıt bir kızı varmış. Babam beni onlarla tanıştırmak için eve götürdü. Bir gece orada kaldım. Babamın yeni karısı hiç yüzüme bakmadı. Kızı Sude ise sürekli telefonuyla oynadı. İkisinin de benden hoşlanmadığı çok belliydi. Fakat onlarla birlikte yaşamayacağım için bunu umursamadım. Ancak maalesef geçen yıl babaannemi kaybedince mecburen onların yanına taşındım. Üvey annem ilk günden itibaren bana kötü davranmaya başladı. Bütün ev işlerini bana yaptırıyordu. Sude'nin odasını bile ben temizliyordum. Bana inanılmaz kaba davranıyordu. Mesela kahvaltı ederken hala doymadın mı? Bu kadar yediğin yeter. Kalk da çöpleri çıkar diyebiliyordu. Çok mutsuzdum ama babamı üzmemek için bunları ona anlatmıyordum. Babam büyük bir inşaat firmasının finans departmanında çalışıyordu. Finans müdürü şirketin yüz binlerce lirasını kendi hesabına geçirmiş. Babamın bundan haberi yokmuş ama polisler onu da tutukladılar. İyi bir avukat tutacak parası olmadığı için babam haksız yere hapse girdi. Hayatım zaten iyi gitmiyordu. Babam cezaevine girince daha da kötü günler başladı. Üvey annem bir gün bana, baban yüzünden beş parasız kaldık. Okulu bırakıp çalışmaya başla. Bu evde yaşamak istiyorsan para getirmen lazım dedi. Mecburen okuldan ayrıldım. Tabii üvey annemin söyledikleri kendi kızı için geçerli değildi. Sude okuluna devam etti. Bense bir çağrı merkezinde bir iş buldum. Bu kadar kötü olay arka arkaya gelince stresten yüzümün her yerinde sivilceler çıktı. Aynadaki görüntümü tanıyamıyordum. İş yerindekiler bana acır gözlerle bakıyorlardı. Hoşlandığım bir çocuk vardı. Yemekhanede sıra beklerken onun, bu kızın evden çıkmaması lazım. Milletin göz zevkini bozmaya hakkı yok diyerek benimle dalga geçtiğini duyunca dünya başıma yıkıldı. O gece uyuyamadım. Uzun süre ağladım. Cilt doktoruna gitmek istiyordum ama hiç param yoktu. Maaşımı aldığım gün tek bir kuruşuna bile dokunmadan üvey anneme veriyordum. Sivilcelerim her geçen gün artıyordu. En azından doğal yöntemleri deneyeyim diye düşündüm. İnternette sivilceler için bir sürü yüz maskesi formülü vardı. Malzemelerini kolay bulabileceğim bir reçete seçtim. Badem yağı, elma sirkesi ve bal gerekiyordu. Bir arkadaşımdan biraz borç isteyip bunları aldım. Gece hepsini karıştırıp yüzüme sürdüm. Ancak sabah yüzümü yıkadığımda hiçbir işe yaramadığını görünce hayal kırıklığına uğradım. Büyük annem her hastalığın çözümü doğada mutlaka vardır derdi. Sivilcelerin doğal yöntemlerle tedavisine dair ne bulursam okumaya başladım. Örneğin birçok formülde neden elma sirkesi varmış biliyor musunuz? Çünkü sirke bakterilere ve mantarlara karşı çok etkiliymiş. Bunları öğrenince kendi formülümü geliştirebileceğime inandım. Yeni yüz maskelerini kendi üstümde deniyordum. Bazıları biraz etkili olsa da sivilcelerin çoğu duruyordu.
Bir gün araştırma yaparken o güne kadar duymadığım bir bitkiyle ilgili bilgilere rastladım. Kırsal kesimdeki kadınlar bu bitkiyi hamileyken hormonlarını düzenlemek için kullanıyorlarmış. Sivilcelerin ana sebebi hormonlar olduğuna göre benim de işime yarayabilirdi. Şehrin altını üstüne getirdim ve küçük bir dükkanda bu bitkinin kurutulmuşunu buldum. O akşam içeriğinde yeni bitkinin olduğu yüz maskesini hazırlayıp suratıma sürdüm. Sabah uyandığımda da tabii koşarak yüzümü yıkamaya gittim. Maskeyi temizlediğimde beni bir mucize bekliyordu. Sivilcelerim tamamen gitmişti. Aynada sanki başka biri vardı. Normalde sulu gözlü değilimdir ama o sabah dakikalarca mutluluk gözyaşları döktüm. İş yerine gittiğimde herkes çok şaşırdı. Bunu nasıl başardığımı sordular ama onlara sırrımı söylemedim. Benim gibi sivilce problemi olan bir arkadaşım vardı. Yanımda onun için bir tane getirmiştim. Bu karışımı gece yüzüne sürüp uyu. Bakalım sende de işe yarayacak mı dedim. Ertesi sabah telefonumun sesine uyandım. Yüz maskesini verdiğim arkadaşım görüntülü arıyordu. Çok heyecanlıydı. Yüzümde bir tane bile sivilce kalmamış Berrin. Bu sihirli bir ilaç. Bunu satarak milyoner olabilirsin ve kazandığın her kuruşu da hak edersin diyerek bana tekrar tekrar teşekkür etti. Tek bir kere sürüldüğünde dahi sivilceleri yok eden bitkisel bir formül geliştirmiştim. Bu sayede gerçekten de zengin olabilirdim. Bir Instagram hesabı açtım. Linkini sivilcelerini tedavi ettiğim arkadaşıma gönderip fikrini sordum. Tanıdığı herkes de Instagram hesabımı paylaşmış. Ben de çok işe yaradı. Sivilce sorunu olanlar kesin alsın diyerek beni tavsiye etmiş. O akşam Instagram üzerinden altı tane satış oldu. Ertesi günse on üç yüz maskesi sattım. Bu sayı katlanarak arttı. Bir ay sonra günde yüze yakın sipariş almaya başladım. Talep daha fazlaydı ama o kadar çok yüz maskesi üretemiyordum. Neden mi? Çünkü üvey annem ve kızı anlamasın diye sadece geceleri çalışabiliyordum. Gündüzleri ise çağrı merkezindeki işime devam ediyordum. Bir sürü para kazanmıştım. Başka bir yer olmadığı için hepsini odamda saklıyordum. Eski sevgilimin doğum günümde hediye ettiği bir oyuncak ayı vardı. İçini boşaltıp parayla doldurdum. Sonra da güzelce diktim. Paralar gelmeye devam ediyordu. Yeni bir oyuncak ayı daha aldım. Onu da diğerleri gibi parayla doldurdum. Bu şekilde almaya devam edince odamda on üç tane ayıcık oldu. Artık başka bir yöntem bulmam gerekiyordu. Çünkü bu kadar çok oyuncak ayı dikkat çekebilirdi. Bir süre sonra korktuğum başıma geldi. İş yerindeyken üvey annemin beni aradığını gördüm. Telefonu açtım. Bu ayının içindeki paralar ne? Bunlar senin mi diye sordu. Çok şaşırdığım için saçma sapan bir cevap verdim. Üvey annem sinirli bir şekilde, bir arkadaşımın oğlu apandisit ameliyatı oldu. Sude senin odanda bir sürü oyuncak ayı görmüş. Bir tanesini hediye götürelim diye düşündük. Çocuk oynarken içinin parayla dolu olduğunu keşfetti. Bunlar kimin parası? Akşam bunu bana açıklayacaksın dedi.
Acayip panik olmuştum. İş yerinden çıkıp hemen bir taksiye atladım. Eve gidiyordum. Üvey annem ve kızı hala hastanedeyse onlar gelene kadar paraları güvenli bir yere taşıyabilirdim. İyi de nereye götürecektim? O an aklıma geldi. Yardım isteyebileceğim biri vardı. Sivilcelerini tedavi ettiğim için <laughs> bana minnettar olan ve bunu da her fırsatta söyleyen arkadaşımı aradım. Ona neden ihtiyacım olduğunu kısaca anlattım. Ne istersen yaparım. Sana yardım etmek beni çok mutlu eder dedi. Sonra birden durdu ve heyecanla harika bir fikrim var. Hemen babamla konuşmam lazım diye bağırdı. Eve girdiğimde çok rahatladım çünkü üvey annem ve kızı yoktu. on beş dakika sonra arkadaşımla babası kocaman bir karavanla geldiler. Oyuncak ayıları birlikte karavana taşıdık. Arkadaşımın babası, senin sayende kızım yeniden yaşama sevincine kavuştu. Ailecek sana minnettarız diyerek bana teşekkür etti. Şehrin diğer ucundaki bir karavan parkına gittik. Arkadaşımla babası bir taksiye binip evlerine döndüler. Evet, arkadaşımın fikri işte buydu. Bir süre onların karavanında yaşayacaktım. Kendimi çok iyi hissediyordum çünkü artık istediğim her şeyi yapabilirdim. Üvey annem bana ulaşamasın diye cep telefonumu kırıp çöpe attım ve gidip yenisini aldım. Yapmam gereken önemli bir şey vardı. Hiç vakit kaybetmeden internetten bir avukat buldum. Ertesi gün ofisinde buluştuk. Babamın davasına bakması için onunla anlaştım. Üvey annem babamı ziyarete gitmeyeyim diye hangi cezaevinde olduğunu benden saklamıştı. Bu yüzden de avukatın öncelikle babamı bulması gerekiyordu. Daha sonra gidip sivilce maskesi yaparken kullandığım malzemelerden bir sürü aldım. Karavanı küçük bir laboratuvara dönüştürecektim. O sırada avukat aradı. Babamın hangi cezaevinde olduğunu öğrenmiş. Eğer ziyaretine gitmek istersen bir saat sonra gelip seni alabilirim dedi. Babamı aşırı özlemiştim. Onu cezaevi giysileriyle gördüğüm anda ağlamaya başladım. Avukat bizi yalnız bıraktı. Babama her şeyi anlattım. Yaşadıklarımı öğrenince çok üzüldü. Üvey annem beni ziyarete gelmiyor. Haber alamadığım için seni çok merak ediyordum. Buradan çıkar çıkmaz o kadından boşanacağım ve sana layık bir baba olacağım diyerek bana sarıldı. Ardından avukatla konuştuk. Babamla ilgili yeterli delil olmadığını, bu yüzden de cezaevinde haksız yere tutulduğumu söyledi. Avukatımız işinde inanılmaz iyiydi. Kısa sürede bir sürü tanık bularak babamın suçsuz olduğunu kanıtladı. Cezaevinden çıktıktan sonra babamla bir süre karavanda yaşadık. Artık çok zengindim. Üç katlı bir ev satın aldık. En üst katın tamamını laboratuvar haline getirdim. Dört kişiyi işe aldım. Pardon beş. Çünkü bana yardım eden arkadaşım da artık benimle beraber çalışıyor. Böylece günde sekiz yüz adet sivilce maskesi üretecek kapasiteye ulaştık. Babam bir süre dinlenip kendini toparladıktan sonra üvey annemle buluştu. Sahtekar kadın sürekli ağlamış.
Ben Berrin'i her zaman çok sevdim. Onu evimize getir. Hep beraber dünyanın en mutlu ailesi olalım demiş. Babamsa artık bunun mümkün olmadığını, en kısa sürede boşanma davası açacağını söylemiş. Üvey annem bunun üzerine sana yalvarıyorum, lütfen bana bir şans ver. Hem seni hem de Berrin'i çok özledim gibi yalanlar söylemiş. Babamsa yeter, bizi aptal mı sanıyorsun? Sen sadece Berrin'in parasının peşindesin diye bağırıp yanından ayrılmış. Üvey annem babama hala günde üç dört mesaj gönderiyormuş. Ama neyse ki babam o kadının gerçek yüzünü gördü. Artık onun ucuz yalanlarına asla inanmıyor. Hikayem hoşunuza gittiyse bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.